Merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi herkes jet. Oğlum siz ne yapıyorsunuz ya? Allah Allah. Evet, Walking Street gözüktü. Etraf cıvıl cıvıl. Akşam pazarı da kurulmuş. Bunlar da şey herhalde, çalışan memur arkadaşlar. <laughs> Ha gel gel, ağzıma gir gel. Bu ne? Seyyar dükkan mı bu? Kafan mı güzel dayıcım? Lady Boylar. Lady Boylar zaten efsane. Bu erkek abla belli yani. Ayaktan belli. Bak kırk üç numara. <laughs> Ben sana yazdım bugün kaçta geleyim diye de görmedin Instagram'da.
Vallahi yazmışsın abi.
Ha.
Helal olsun bana, yemin ederim.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz tekrardan. Tayland'da gezmeye devam ediyoruz. Bangsaen'deyiz. Şimdi motosikletimizle Pattaya'ya gidiyoruz. Bakalım Pattaya nasıl bir yermiş. Ben de sizin gibi merak ediyorum. O zaman gidelim. Gördüğünüz gibi herkes jet. Basıyorlar mübarekler. Bakın böyle kızlar küçük küçük. Herkeste motosiklet var. Arkadaşlar navigasyonumuz bir saat on altı dakika gösteriyor. altmış bir kilometre yol gideceğiz. Bu arada kaskı da kapatayım ya. Toz toprak fazla giriyor çünkü. Buradan sola döndürdü bizi. Evet. Nispeten yollar iyi. Yani kötü desem ayıp etmiş olurum. İyi desem de yalan söylemiş olurum. Yani ne iyi ne kötü, orta şeker. kırk dakikalık yolumuz var. Gördüğünüz gibi ışıkta bekliyoruz. Şu an tam iş çıkış saati. Saat altıyı on geçiyor. Herkes işten çıktı, okuldan çıktı. Biraz da ben bu yüzden çektim yani videoyu. Bu yol normalde bu kadar uzun değil arkadaşlar. Yani normal şartlarda daha kısa. Bugün ben bilerek trafiğe girdim. Ve start verildi ve koşu başladı. Startı iyi yaptım ha. Ufak bir mola verelim. Benzin almayacağız. Benzinimiz var. Şurası mesela mola vermek için ideal bir yer. Hop. Evet arkadaşlarım, molamızı verdik. Şimdi yola çıkalım. Hava karardı, kararacak. Yani bu caddenin yoğun saatleri diyebiliriz. Çünkü iş çıkışı. Oğlum siz ne yapıyorsunuz ya? Allah Allah. Manyak mıdır nedir oğlum bunlar? Soldan gidelim yavaş yavaş. Ama işte soldan da gitmeye izin yok ki yani. Hep birileri bekliyor. Ve arkadaşlar iğrenç trafiği olan Pattaya'ya geldik. Bak öküze bak bak.
Ha gel gel. Ağzıma gir gel. Ne var burada? Kesin A V M var. Şurada çalışma var herhalde. Oo, şurada güzel bir uçak varmış. Etraf cıvıl cıvıl. Akşam pazarı da kurulmuş. Bu ne? Seyyar dükkan mı bu? <laughs> Seyyar dükkan. İşte böyle aralardan gitmeye çalışıyoruz. Motosikletin güzel tarafı bu. Ben burayı sevmiyorum arkadaşlar açıkçası. Hem çok fazla insan kalabalığı var. Bir de garip garip tipler var ya. Yani Tayland'da hariç her şey var burada. Şimdi burada yavaş yavaş gidelim. Şimdi ben burada soldan soldan gideyim ki etrafı güzelce göstereyim. Sahil güzel, hareketli. Toplamışlar şezlongları falan. Amari Pattaya. Güzel bir otel. Oteli göstereceğim diye ben düşeceğim şimdi. İşte herkesin geldiği, bütün dünyanın merak ettiği Pattaya burası arkadaşlar. Özellikle Türklerin merak ettiği. <laughs> Ben şöyle dörtlerimi yakayım da. Sağ taraf sahil. Komple. Sol tarafta mekanlar var. Şimdi ilerisi arkadaşlar tam karşısı yani bu yolun ilerisi Walking Street oluyor. Masaj salonları. Şunlar tuk tuk. Böyle dolmuş yani. Turistler bunlarla gidip geliyor her yere. Ben böyle yavaş yavaş gidiyorum işte. Şimdi Türk arkadaşımızın da yanına gideceğiz. Türk dönercisi arkadaşımız. Arkadaşlarımız daha doğrusu. Avrupalı, Amerikalı, Çin, Japon her yerden geliyorlar arkadaşlar. Yani genel olarak Tayland'a geliyorlar. İşte Phuket. Ama bu Pattaya ayrı bir şey. Yani burası uyumayan bir şehir arkadaşlar. Yani uyumuyor. Her yer bir şey yani. <laughs> Her yer bir şey. Bunlar da şey herhalde çalışan memur arkadaşlar. <laughs> Kafan mı güzel dayıcım? Daha erken yani, bu saatte içmeyeydin. Birbiriyle uyumsuz yüzlerce çifti görebilirsiniz bir arada. Ama yani böyle bir uyumsuzluk yok ya. Yani işte biri yetmiş yaşında şişman Amerikalı. Diğeri yirmi yaşında çekik gözlü Asyalı bir kızcık. Ladyboylar. Ladyboylar zaten efsane. Ben de sizinle adam gibi geziyorum ilk defa arkadaşlar. Yani ben de böyle detaylı gezmedim. Alıcı gözüyle bakmadım. Mekanlar işte işçi kardeşlerimiz, emekçi kardeşlerimiz. İşte Walking Street'e de yavaş yavaş yaklaştığımız için ayrı bir kalabalık. Bak böyle işte uyumsuz çiftler, yaşlı hepsi. Dayı bura ters yön.
Böyle barlar marlar başladı ufaktan. Bakın şimdiden dolmuş yani. Erkek erkeğe niye oturuyorsunuz abi? Gerçi bu arada çok fazla eşcinsel var arkadaşlar burada. Yani devlet de onlara şey yapıyor ama hani öyle destek veriyor, hani yadırgamıyor. Burada evlilik de yapabiliyorlarmış galiba. Geçen gün ben kime sordum onu ya? Merak ettim, dedim burada eşcinseller evlilik yapabiliyor mu dedim. Yani doğru anladıysa eğer. Evet yapabiliyor dedi. İnsanlar burada tabii sarhoş olduğu için biraz daha dikkat etmek gerekiyor. Yani adam burnunun ucunu göremiyor şu an yani. Hilton Pattaya. Meşhur Hilton. Tuktuğun arkasından gideyim ben ya. Hem de siz de çevreyi rahat görürsünüz. Bunlar işte seyyar köfteciler, seyyar yemekçiler. Burada da bir Cadillac kafe bar. Burası neymiş? Otel. Evet, Walking Street'e geldik sayılır. Şu ilerisi daha berbat. Zaten navigasyon da kıpkırmızı. Bu erkek abla. Bu belli yani. Ayaktan belli. Bak kırk üç numara. <laughs> kırk üç numara ayak var. Sakin biraz sanki ya. No, tabii daha saat erken. Kumar mumar da var mı bilmiyorum buralarda arkadaşlar. Varsa siz söyleyin yani. Daha evvel gelen arkadaşlar biliyordur. Şurası neymiş? Masaj salonu. Bunlar aynı takım. Masaj salonu. Evet, Walking Street gözüktü. Kara göründü. Taş devrindeki gibi süreceğiz motoru şimdi. Ayaklarla gidiyorlardı ya. Aha bak ben de şimdi ayaklarla gideceğim. Aa neyse. İyi açıldı ha. Geç. Sen de geç. Siz de geçin. Hepiniz geçin. Var ya sabaha kadar bekletirim biliyor musun? Bunlarda öyle şey yok çünkü. Evet, hedefimize geldik. Şimdi ben buradan sola döneceğim ve karşıya gireceğim hemen. Karşıda yer buldum. Evet. Kebapçı kardeşimize geldik. Burası kebapçı.
Hoş geldin.
Ne haber?
Sağ ol abi.
Arkadaşlar burası Master Kebap. Turkish Master Kebap. Her yerden su damlıyor. Ne haber kardeşim?
Şükür abi. İş
Ben sana yazdım bugün kaçta geleyim diye de görmedin Instagram'da.
Vallahi yazmışsın abi. üç saat olmuş olsun.
Ha. <laughs>
Helal olsun bana, yemin ederim.
Önemli değil. İşte burası da Master Kebap değil mi? Master Kebap yanlış. Evet, evet. Hüseyin kardeşim burada. Burayla da daha sonra çekimi yapacağız. Ben şimdilik buraya geldim. Yarın ayrı bir tapınak gezintim var. Yani Pattaya böyle arkadaşlar. Keşmekeş. O zaman görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Bizi tercih ettiğiniz için teşekkürler şimdiden.
Aynen. Şimdi bir kebap yiyelim değil mi? Hadi görüşürüz.